अब इसको वाटर, वाटर तो उनको ये कंडोम लेते हैं, जैसे कुछ ऐसी चीजें। अगर आप इसको ना सकते हैं, तो आप इसको ना सकते हैं। यहाँ पे अभी तक जो थोड़ा तो हम डीआरडीए विश्वविद्यालय स्कूल से ना सकते हैं, तो इसके लिए एक वन पार्टी प्रपोजल भी चाहिए। तो जैसे मानसेटी लेकर, एम पब्लिक

దీనికి సంబంధించి <imitralan equipped> <helan> <study> <movement> <shNON> <angels> <excelada> Konuklarımın çoğu da seçti. Çünkü benim, işte benim popülerliği sosyalistlerdi. İşte benim popülerliği sosyalistler, indir var 60% siyasetçi seçti. Sir, maliyemiz indir 40% siyadu, seçtiğimiz indir ki sanjinciye. Konuklarımın çoğu da seçti. Maliyemiz. Sistemin es pateni var. Allah ıslah edecekler.